Oh, oh, oh. Yaktım kamp ateşini gel, amatör balıkçıya bilgi veren tek kanal işte burası. Şimdi başlıyor balık zamanı. Oh, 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 oh. Şimdi başlıyor balık zamanı. Oh, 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 oh. Şimdi başlıyor balık zamanı. Oh, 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 oh. Şimdi başladı balık zamanı.
Selamünaleyküm güzel yurdumun güzel insanları. Türkiye'nin amatör olta balıkçılığına en çok bilgi veren kanalına hoş geldiniz. Hatta Türkiye değil dünyaya artık. Dünyada bile, dünyanın birçok yerinde sağ olsun takipçileri bizim ta taktiklerle çok güzel balıklar alıyorlar. Bugün neredeyiz Semihciğim?
Pamucak'tayız abi.
Bura Pamucak mı?
Burası Adıgöl ama Pamucak'ta avlanacağız.
Ha, buradan tekneye ineceğiz. Tekneden spin disipliniyle, atçık disipliniyle ne yapacağız?
Levrek avlayacağız.
Boylar nasıl?
Boylar iri.
Vallahi çok tahrik etti beni abi.
Ben beş kilo diyorum yani bugün en büyüğü.
Devler yeri. Yani ama denizde pazarlık olmaz biliyorsun değil mi? Çıkmazsa yalnız.
Ama içime doğdu. Yine de sen bunu
Ama güzel insanın içine doğduysa genelde olur inşallah.
oradan mırmır çupra da deneyeceğiz.
Evet.
Mikrojiklerle.
Küçük jiglerle belki mırmır çupra deneriz. Ama hedef balığımız dev levrekler, doğru mu?
Aynen abi, trofe levrek.
Şimdi sabah suyu şafak çözecek birazdan. O zaman tekneyi falan izleyelim. Bir giyinelim, kendimizi zırhlayalım. Manyak çiğ yağıyor, dondum. Hadi bakalım başlıyor. Balık zamanı başlasın arkadaşlar.
Evet.
Ne yapıyoruz? Ulan bu tekneye ne orkinoslar aldık be.
İğnesi nerede abi?
Bak Süpermen. Bak.
Oh.
Nasıl? Yeni kıyafet.
Bence çok güzel.
Uyku tulumundan bildiğin tulum yapmışlar. Eksi yirmi derecede gir karın içine üşütmez adam. Sağ olsun bizim Ramazan Yetik abi. Buradan sevgiler, selamlar sevgiler. Bana hediye göndermiş. Ama çok iyi ya.
İçi ne?
Bir kalınlığı var. Kalın içi şey. Ya bildiğin uyku tulumu gibi. Kalın. İçi elyaflı.
Ben de giyeyim mi?
Semih sen de giy gel.
İyi.
Gel anam. Çok iyi değil mi ya? Bir de yani güzel olan tarafı rahat hareket imkanı sağlıyor.
Bence çok iyi duruyor.
Mesela ben daha önce IMAX'ta giydim. IMAX da güzel ama hareket imkanı kısıtlı onda.
Hmm.
Bu gayet başarılı.
Fark var diyorsun abi.
Tabii canım. Semih sende de mi aynısı var?
Aynısı var abi.
Vay. Sarşaymış lan. Ben o kadar büyük müyüm ya?
Abi kat kat giyiniyorsun ya ama evet üstüne oturuyor abi.
Denedim canım daha önce.
O ne öyle kız?
Ama güneş doğduğunda <laughs> İz- İzmir'de bir de.
Güneş yolunda çıkaracağız. Nasıl? Canavar. Şöyle böyle zırtladık mı?
Of.
Bak.
Evet, süpersin abi.
Ben kendimi zırhladım kardeş.
Evet.
Sen ne yapacaksın? Üşümezsin değil mi?
Yok yok üşümem abi.
Üşürsen içime gir, ısıtırım ben seni.
<laughs> Yok artık.
İyi hadi bakalım baş. Devam edelim.
Hadi bakalım rast gelsin.
Hadi Semih'e yardım edelim. Tekneye atalım.
Elektrikli motor mu?
Evet, vinç var abi.
Güzel. Hop. Denizdeyiz.
Benim kıyafetlerim o kadar güzel ki. O kadar rahat, sıcak ki anlatamam. Aslında biz spine mi başlasak ya? Sörfü bırakıp. Az, az da ekipman. Spinciler, spinci arkadaşlar sağ olsun çok ısrar etti.
Olabilir aslında.
Abi at çek yapmıyorsun, niye yapmıyorsun? Onlar için geldik bugün. Gerçi herkes için de biz de keyif almaya.
Sörfün yeri ayrı değil mi abi?
O ayrı bir şey.
Evet.
Spinciler için geldik, bakalım ne olacak.
Neler?
Işık selfie yap. Tamam.
<laughs>
Bu ilk defa böyle bir av yapacağız. Tekneden at çekle levrek.
Hı hı.
Bakalım belki kofana lüfer, bilmiyorum baraküda olur mu bilmiyorum.
Bak.
Ya nasip diyeceğiz. Oltalar atacağız.
Evet. Bakalım denizde nasibimiz neymiş?
Semih bu konuda çok başarılı. Ama aynı benim elbisenin aynısından giymiş. Kırmızı mı bu?
O kırmızı.
Evet abi. Ha, o kırmızı, ben mavi.
Kırmızı mavi oldu abi.
İyi renk seçeneği de varmış.
Evet.
Evet arkadaşlar, Semih daha önce e, Orkinos avı yapmıştık beraber. Yine bu tekneyle. Bakalım bugün de farklı bir av. Semih usta bu konuda tecrübeli. Biz acemi.
Estağfurullah abi.
Evet.
Bakalım acemi şansı, usta artık ne olursa ya nasip diyeceğiz.
Neler gelecek?
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım da.
Hadi başlayalım.
Orada çözecek mi?
Aynen. Bir yarım saate açacak.
Saat kaç? Bekleyeceğiz mi, çıkalım mı?
Çıkalım abi.
Burası iyi.
Eray.
Efendim.
Bizi balığa götür. Ruh hastası.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar rast gelsin diyoruz baştan. Bakalım.
Sesli konuş da.
Bakalım ne balıklar çıkacak.
Hiçbir şey de çıkmayacak.
Çıkmayacak.
Hep hava gazı. Semih bizi gaza getirdi.
Evet.
Gece uyuyamadık heyecandan.
Heyecandan uyuyamadım valla.
Abi ben
Yok üç yüz, yok üç yüz beş on kiloluk levrekler çıkıyor. Abi gel bak koparacağız, içinden geçeceğiz.
Üç buçukta. Üç buçukta uyandım bu av için.
Sen hiç tutamıyor. Ben hiç uyumadım.
Evet.
şöyle dur.
Heyecandan. Öyle bir gaza getirdi ki bizi.
Tamam.
Tamam uza.
Hadi bakalım.
Ver bir ara gaz abi.
Uçur bizi erkeğim.
Ver.
Yapıştır.
Şuradan çıktım abi, uçuracağım abi.
Bak hele bak, hareketlere bak, hareketlere bak.
<laughs> Vay vay.
<laughs> Ha.
Oo.
Honda, hayat Honda he.
Aynen abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım rastgele abi.
Kopalım.
Hadi bakalım rastgele.
Rastgele şans kere.
Ver abi gazı.
Lan tam Karadenizlere benzedin ha sen şey.
<laughs> Kim, ben mi?
He?
Aa.
Aa, niye Karadeniz kötü bir şey mi oğlum?
O zaman Karadenizlere de selam buradan.
İyi, selamlar sevgiler. Hadi bakalım.
Orada da orada da bir av yapıştırırız abi ya.
Yapıştır. Gideceğim ya Samsun'a, Karadeniz'e.
Oo.
Bakalım.
Lan köprü gelecek abi şimdi orada çek.
Bak ışığı selfie yapıyorum kendime. Bu ne köprüsü? Aşklar Köprüsü mü?
Ne köprüsü bu?
Aşıklar Köprüsü.
Harbi mi lan? <laughs> Çok kıyıdan gidiyorsun ha.
<laughs>
Vurmayalım.
Yok mecbur abi.
İyi aman dikkat et.
Aynen.
Tavşan gibi oldu.
Harika böyle.
Güzel mi böyle abi?
Öf manyak.
Hiçbir yer gözükmüyor. Kalamar geldi.
Allah Allah. Işığı tutsana oğlum.
Allah.
Işığı.
<laughs>
Bismillah. Her yerimizi mürekkep ettin arkadaş.
Bırak.
Ve su oldu
Nereden gel?
Da.
su.
Rapala'ya şey geldi ya, kalama şuraya bak.
Su geldi su.
Oh maşallah.
Ne su, su mu? Yüzüm kapkara oldu la.
Su su.
Evet.
Su su abi.
Daha hazırlık Semih atar atmaz kalamarı aldı, şuraya bak ya.
Su alma. Dedim ya kalamar vurdu abi diye.
Vallahi şuraya bak nasıl soktu ya.
E, vallahi nereden yakalanmış bir de.
Helal olsun. Evet. Ona, ona lüfer.
Aha lüfer.
Lüfer.
Allah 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 Allah. Geliyor.
Al şunu da. Kofana geliyor, kofana. Lüfer mi o?
Lüfer abi.
Çok iyi abi. Geliyor.
Evet biraz geriden al.
Tamam.
Sen yan durma. Allah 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 Allah.
Geldi abi.
Gel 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 gel.
Gel.
Gel abi kofana kofana. Anam anam anam. Gel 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 gel. Hadi.
Dur İsmail abi kovalama. Dur.
Sakın dur. Dur abi. Nereye gitti o? Anam. Lan ruh hastası gel buraya.
Yoruyor biraz.
Dur abi.
Gel abi.
Burada da benim için var ha Semih.
He tamam.
Sola gitme istersen.
Oh oh.
Bu ne lan?
Kalamayı çok kapatmak
Bu ne?
<laughs> Yo, yor abi boş ver.
istemiyorum da.
Semih kamışı şimdi yukarı kaldırsan alırım ben onu. Dur oğlum nerede bu ya?
Dur İsmail abi.
Bak ya.
Gel.
Abi hayvan. Aldım aldım.
Al. Al.
Al içeri.
Gofana, gofana.
Al içeri ver. Geldik baba.
Oh koçum benim.
Aha sahte çıktı abi.
Sahte çıktı vallahi. Dur.
<laughs> İyi var. Yor, yorma lan. <clears throat>
Bu namussuz yormaya gelmiyor. Bunu hemen içeri alacağım.
Hmm.
Tabii.
Gel.
Anam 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 anam.
İyi maşallah. <clears throat> Le.
Ulan. Kofana var mı dedim. Yok dedin.
<laughs> Yok dedi.
İnşallah olmaz dedin. Levreyi bozar dedin.
Le.
Kofana çıktı.
<laughs>
<laughs> Vallahi Semih'ciğim eline
Vallahi billahi.
Vallahi.
sağlık. Harika balık.
Eline sağlık.
Çok güzel oldu abi.
Çok güzel bir kofana.
Evet abi.
Maketimizi de gösterelim.
Vallahi. Ne o markası?
İma Pugaçev sıfır iki.
Ha?
Evet.
Devam abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım devam. Rast gelsin
Hadi rastgele.
Hadi şuraya Livana'sı, Mıdıgome, L Dağları.
Semih.
Soğuğun iliklerinize işlediği yer.
Evet düşüyoruz.
Dondum arkadaş ya. Yani dondum derken sadece parmaklarım. Vücudum terliyor resmen. Az önce güzel bir levrek hamle yaptı. Semih'in sahteye almadı. Terbiyesizlik yaptı. Onu bulacağım şimdi.
Hadi bak.
Hadi bismillah.
Oh.
Attım ağzına gitsin boğazına. Şey gibi. Alışmışız dört beş metreyle kamışlara, bunlar bana kürdan gibi geliyor.
Tabii.
Kürdan gibi.
Aksiyonu nasıl veriyoruz abi?
Silikona çok aksiyon gerekmez. Sadece sarımını ayarlayacağız. Arada bir jack yapacaksın böyle. Zaten kendisi balık gibi yüzer. Bak şimdi göstereyim. Ne yüzüyor?
Evet abi.
Gerçeğe en yakın maket abi.
Ha. O neydi kız?
Bu atışın sebebi de makaradaki ipi.
E tabi kamış makine uyum sağlaması önemli.
Evet. İnce bir de.
Misina da kaliteli ve ince oldu mu güzel mesafeyi buluyor. Hafif gramajı uzağa atma şansın var. Aman önemli kardeş. Bak nasıl aldı kofanayı?
Evet.
Adam kalamarı bile aldı bak.
Kofanayı da kalamar, kofana.
Kalimero.
Kofana beklemiyorduk. Levreye geldik diyoruz.
Ha, kofana dedim var mı? Bu mevsimde olmaz dedi. İnşallah da olmaz dedi. Levreyi bozar dedi. Kofana geldi.
<laughs> Şu an levrek gelmiyor ama.
Güzel oldu.
Üzülüyor şu an. <laughs> Gelecek. Bekliyoruz.
Şimdi güneş bir çıksın daha güzel olacak.
Evet.
Değil mi Semih?
Aynen abi, biraz daha sis kalktığı zaman.
Şöyle yapalım.
Bir on beş yirmi dakikası var. Zargana mı Barkido mu?
Zargana.
Bakalım.
Evet, Semih bir tane aldı arkadaşlar. Ana Barkido. Ana Barkido. Al içeri al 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 al.
Allah Allah Allah.
Ufak abi.
Allah.
Allah. Ne?
Zaten salacak.
Ne salacaksın boşver.
İyi oldu abi.
Evet.
Yazsın. Eline sağlık kardeş.
Eline sağlık gerçekten.
Ya da ondan kaldırmadım balığı sert bir şekilde.
Barakida. Yani olsun olsun.
Zede almadan.
Büyü gelsin büyü.
Büyük.
Levrek hariç her şeyle buluştuk şu an.
Vallahi.
<laughs>
Levrek şey asolit sonradan gelecek o.
Evet.
O da
Levreyi kaçırdık ama
Ka- kaç kilo gelecekti Semih abi?
saatini bekliyor, güneşi bekliyor.
beş kilo abi. Hala da dediğimin arkasında.
üç yüz beş on kilo.
<laughs> beş kilo. İddialıyız bakalım.
İddialıyım.
İddialı değiliz.
Ha, içimizden
İçimizden, gönlümüzden,
Gelen balık o olacak.
gönlümüzden geç.
Ya hiç ya da trofe gelecek abi.
gönlümüzden, gönlümüzden kopan o.
Evet. Aldı dedi.
Allah ne güzel bir şey oldu. Basamadım ki. Dönmüyor mu? Biraz denize doğru çevirsene. Hadi Eraycığım.
Hadi bak.
İşte güzel bir görüntü.
Geliyor abi geliyor.
Güzel bozkır. Levreye benziyor bakalım.
Levrek o levrek.
Aksiyon.
O da atıyor lan.
<laughs> Kafayı iç.
Vallahi çupra gibi kafa atıyor ya.
<laughs> Evet.
Oh.
Oh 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 oh.
Kalimera. Uuu koçum benim be.
Oo.
İşte bunlara hastayız biz ya.
İşte bu.
Levrek o abi. Niye kayda geçmedi ki?
Geldi.
Geliyor.
Daha var. Biraz daha da.
Abi gel dediğinle denizde işte.
Eraycığım. Kalamanın sesine bakar mısın ya?
Çok güzel bir levrek geliyor abi.
Güzel güzel. Acaba beş kilo mu? <laughs>
Yok ya.
Ben dediğimin arkasındayım hocam.
Semih önümüzde.
Helal Semih abi.
Eray denize de.
Hadi bakalım.
Şöyle geri çıkacağım. Kamış boyunu ayarlamam lazım.
Abi boşluk verme burada.
Yok yok vermem vermem.
Gel. Balon.
Allah Allah, bu ne? Ulan bu ne? Balon. Az siktir. Bu, bu kepçeyi mi? Lan üstüne kopmasın. Oğlum bunun ne işi var burada?
Allah Allah.
Vay anam vay.
Rapalaya zarar veriyor mu?
Yok ona veremez. Şimdi kepçeyi alamayacağım.
İyi duman eder abi.
Vallahi. Değil mi?
Koptu. Aynen koptu.
Ulan beni heyecanlandırdın abi.
Lan arkadaş ya.
Ya vallahi.
Vagon balon ne iş var la burada? Levrek hariç her şey geldi ve vay anasını, meraya bak ya, zenginliğe bak.
<laughs> Evet, bir sırtı operasyonu var.
Daha bir daha. Şimdi tekneyi kıyıya doğru götürüyoruz. Akara bırakıyoruz. Yavaş yavaş açığa doğru. Rüzgar firdi, o sırada atacak yapıyor. İyi mi?
Bence çok iyi.
Ya balon geldi. Ege'ye balon girdi. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah burada üremezler.
Yandık.
Ürerlerse sakat.
Antalya gibi mi abi?
Allah korusun.
Allah korusun.
Balon sakat.
Levrek haricinde her şeyi bulduk abi.
Vallahi.
Levreği de bulduk da cılız bir vuruş oldu yani.
Evet.
Evet.
Almadı. İştahsızdı.
Aynen.
Ama onu iştahına getiririz birazdan.
Daha mırmır lilaki
Oo, sen
biliyorum.
Aldım dedi.
Tersten de yakalanmış olabilir.
<laughs> Evet.
O ne lan?
<laughs>
Ya ışık kadar la. Ya kanereye.
Ya lan be.
Baksana abi.
Harbiden tersten yakalanmış.
Bu hastası ya.
Bebe ya. Zaten.
Babalar nerede?
Babalarınız gelsin.
Babaları geldi.
Eskiden de nereye? İki buçuk liraya kurşun mu kaldı? Ha Eray?
Vallahi. bir liraya alıyordum ben kurşunları ya.
Bir liraya sakız gelmiyor artık.
Sakız bile gelmiyor. Allah, canlı yayında. Of, harika. Abi geliyor geliyor.
Dur.
Aa, var galiba abi. Bakalım. Ot mu kalamar mı? Ama yok, ot ya.
Evet. Bayağı bir ota takalım.
Ot balığı.
<laughs> Kahve yapalım derken balık geliyor dedi.
Ne geliyor?
Küçük mırmır.
Mırmır mı?
Mormore.
Evet.
Neyle? Jikle mi aldın? Vay anam vay.
Mikrojik abi, evet.
Vay be. Geliyor, geliyor, geliyor.
Vallahi geliyor. Ana.
Ana.
Harbiden mırmır lan. Vay anam vay.
Vay be. İsmail abi.
Bak hele bak bak. Bak. Bak hele bak şuna.
Allah Allah.
Ha ucunda duruyor bir de bak.
<laughs> Bunu ana ağzı da gitti.
Hemen atalım abi geriye.
Mormore. Hadi git. Büyükleri çağır, tamam mı?
O daha mır olmuş abi.
Bak.
Mırmır olmamış.
Git böyle dedelerini babalarını çağır. Böyle böyle. Çupraları da arada söyle, onlar da gelsin. Tamam mı?
Hadi bakalım gelsin.
Oh. Hadi bak. Yürü yürü. Hop. Gidiyor.
Ha değil.
Fena değil.
Evet, güzel bir mırmır.
Gibi geliyor bakalım.
Gelsin bakalım. O bu güzelmiş. Güzel bir ayna verdi.
Oo, bu iyi, bu iyi.
Bu iyi.
Bu limitin üstünde. Güzel.
Güzel.
Bunları da jikle tuttuk artık yani.
<laughs>
Anatomisi değişiyor artık balıkçılık. Modern balıkçılık, modern.
Modern mi? Yemsiz.
Tamam, bu iş yapıyor.
Ya sabah dedim ki abi en azından sabah suyunu da alalım.
Aynen öyle.
Mırmırı.
Tamam. Aynen.
on gram. Bakalım ne olacak.
Biraz kalam amacı.
Nasıl aksiyon veriyor?
Abi dipte zıplatıyoruz. Boşluğu alıp zıplatıyoruz. Boşluğu alıp zıplatıyoruz. Dip kum olduğu için herhangi bir takılma vesaire olmuyor.
Oğlum bu nereye gitti? D'ye gitti de. Vallahi baya gitti ya.
Kaç gramdı İsmail abi?
on.
Bir de.
Ah.
Kamışların ucunu çek, ucunu.
Aldım. Hadi be.
Aldı vallahi.
Buna levrek de atlar. Aha, aldım.
Abi her şey.
Aldım be.
Aldı.
Helal İsmail abi.
Aldım be.
<laughs> İsmail abim aldım dedi.
Oh.
Mırmır mı abi?
Aldım be. Savaş, savaş, savaş dursun gibi.
Mır mı mır mır mı abi?
Savaş abi senin taklitini yapıyorum ama yanlış anlama, seni seviyorum. Yakında geliyorum Antalya'ya, görüşeceğiz inşallah. Selamlar, sevgiler sana bu arada. Seviliyorsun.
Savaş abi.
İdolümsün. Bak geldi.
Bu mır.
He?
Mırmır.
Mır bu.
Mır. Mırmır olmamış.
<laughs>
Bu mır. Bak.
Bu limit altı, bu ufak bir.
Şöyle bir fotoğraf da alsak ya. He?
Alalım abi.
Tabii salacağız canım. Bu boyları almıyoruz. Şimdi işlerim kahve istedi de yapmaz mı?
Na
Bak açık büfe, bak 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 bak. Çubuk kraker. Çubuk kraker.
Yok yok abi.
Vallahi oh kahvelere bak. Oh karıştırıcı şeker.
Vallahi.
Bu ne?
Torku. Favorim.
Bisküvi mi o?
Evet, kahveler nasıl olsun gençler? Bunlar hepsi üçü bir arada mı?
Nescafe de var orada. Mahmut da var.
Nescafe var.
Bak.
Mahmut, Mahmut.
Mahmut.
Mahmut!
Kim bilir kim getirecek.
<laughs>
Mahmut'u getirin bana.
Çay var.
Aha bardak da var.
Aha bardak da var. Tamam, bu bardak daha iyi.
En önemlisi buydu zaten. Semih ya.
Kek var.
Cankuş. Cankuş Semih. Bu neci?
O içinde şey tahta kaşık olabilir.
O vitamin mi?
Hapta var la burada. <laughs>
Tahta kaşık olabilir abi.
<laughs>
Şeker orada.
Evet, latte olan.
Oh. Tabii bir kamptaki ateşte pişen su gibi değil ama teknede bu bizim için şey, ne o?
Duman. Ama baksana abi buharlar.
Altın. Ya kaynar su var ya içinde. Bunu tam doldurmuyor. Yeter mi?
Tamam, aynen yeterli abi.
Mikrojikle operasyon yaptık. Geliyor bir balık. Ne geliyor? Mır mı?
Bakalım.
Bence balık. Aynayı verdi bak bak bak.
Of, aynayı verdi.
Bak bak bak, görüyor musun?
Ah. Isparoz.
Evet beyler.
<laughs>
Vallahi balığı bulduk bak. Mikrojikle kaç gram bu? on gram jikle bak. Aha. Semih de aldı. Bunlar ne?
Evet.
Canlı bırakma mı yapsak? <laughs> Böyle bari ağzını al la. Ruh hastası. Bak.
Rengi de ısparoz.
Isparoz mu? Sabah.
Froze. Ama çok keyifli ha. Vallahi bak.
Bu aksiyon güzel yani.
Atıyorsun. Oturuyorsun. Bak geldi geldi. O ne lan?
Ya elde.
Vallahi jig ondan büyük. Ya ganere ya.
<laughs>
Yok artık ya.
Allah Allah.
Ay arkadaş ya. Balıklar aç aç.
Ay.
Bak attık dibe çöküyorsun bak aksiyon gösteriyor. Bak aldım.
O mırmır gibi duruyor.
Evet, biraz ot da olabilir. Hiç kapatmıyor.
Kafa atmıyor abi. Ot geliyor.
Evet ot.
Ben aldım.
Ha Semih aldı bak.
Bu güzel gibi abi. Sen abi.
Fena değil gibi abi.
Sen geliyor. Evet. Gel.
Mırmır mı? Mırmır.
Mırmır geldi.
Devam.
Ay iriler gelse de bir tavalık balık çıkartsak ya.
Ya.
Bu ne ya?
<laughs> Vallahi ya.
Hep mır geliyor.
Mır geliyor, mır gidiyor.
Mır geliyor, mırmır olmuyor.
Of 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 of.
Oo, of diyor bak.
Of, of.
Çupra mı la o?
Çok güzel vurdu ama.
Benimkine vurup vurup almıyor. Alamıyor.
Nasıl Semih abi?
Bu fena değil abi.
Geliyor. <clears throat>
Gidiyor.
Evet.
Of, aynayı verdi.
Oo, bu iyi.
Evet, bu güzel.
Ama bunu da salalım.
Bu da gidiyor.
Bu da mı?
Mırlar.
Bu da
Mır, mırlar
Mır
bu da mı?
gidiyor.
mır.
<laughs> Bu da mı?
Alamamış. Rrr.
Mırlar ama.
R'de kaldı.
Hop.
Yakala bırak candır. Bugün yakala bırak yapıyoruz.
Çok iyi vurdu dedim herhalde güzel. Ama neymiş?
Evet. Semih abim geliyor dedi.
Evet abi. Devam.
Bu sefer iyi diyor ama. Bakalım geliyor. Verdi aynayı. Evet, iyi gibi. İyi.
Çupramla
Oo.
büyümeye başlıyorlar.
Evet.
<laughs> Evet.
Gıdım gıdım gidiyoruz abi.
Evet.
Evet, gıdım gıdım.
<laughs>
İkişer, ikişer santim büyüyorlar. Yavaş çocuğum yavaş.
Oy. <laughs>
Bugün yakala yakala bırak. Senin sağda mı? Bak senin önüne doğru at.
Bakalım hanginize kalacak şimdi. <laughs> Semih abi.
Biz aynı anda aldık.
Ha.
Aksiyonlar böyle. Jig yere düşüyor. Yukarıya doğru tık tık vuruyorsun böyle. Bir daha yere. Sonra bir daha tık tık tık. Ya da tık tık da yapabilirsin.
Aynen öyle.
Tık tık da yapabilirsin.
Tık tık diyor.
Ah bıraktı.
Hoppa.
Bak seni aldı.
Evet. Hem de güzel ya. Güzel bir kayıttayken.
Bu güzel abi.
Of of.
Bu tavalık gibi duruyor.
Diyorsun.
Bayağı
Evet.
Evet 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 evet.
Evet. Aha aldım ben de.
Oha.
Hoppa.
Ben de bak ben de aldım.
Oba geldi. Geldi. Göster abi.
Canlı canlı.
Evet, boylar gıdım gıdım büyüyor abi.
<laughs> Evet, güzel.
<laughs>
Şimdi sıra İsmail abinin.
Ben de aldım bak yine geliyor. Yani bu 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 kafalı geliyor ha.
Ama aynı anda alacağız dedim sana.
Lidaki olabilir bu.
İnşallah.
Oh ısparozun.
Isporoz.
Bak ısparozlar da büyüyor.
Bu bile büyüdü. <laughs>
Onlar da büyüyor.
Horozlar bile büyüdü.
Evet.
Bundan da aldım dedi be Semih be.
Evet Semih.
Geliyor.
Şuraya bak.
Geldi.
Bir önceki avda devasa orkinosları tuttuk. Şimdi yaptığımız ava bak. <laughs> Semih. Ne kadar tuhaf değil mi?
Aynen abi.
Ama her türlü
Mırlar geri devam ediyor.
Evet.
balıktan biz keyif alırız.
Mırlar, mırlar devam ediyor.
Yeter ki, yeter ki balık olsun.
Olta suda olsun yeter abi.
Orkinos da olur, ısparoz da olur, mırmır da olur. Maksat şuraya doğaya gelip keyifli vakit geçirmek. Balık sadece buraya gelmem için bir bahane değil mi?
Bahane. Kesinlikle abi.
Ya da kendimizi kandırdığımız bir bahane.
<laughs> Ha.
Ya şehir gürültüsü çekeceğimize geliriz buraya mırmır çekeriz sahilde. Değil mi Semih?
Evet.
Çekeceğime mırmır çekerim abi.
Şehirde şehir gürültüsü çekeceğime gelirim denize mırmır çekerim. Daha iyi. Değil mi canım?
Mırmır, ısparoz.
Candır. Biraz iri olsa bir tavalık yapsak.
Evet. Çok ufaklar geliyor. Bakalım nasibimiz artık.
Aldım.
Aldım dedi.
Oh.
O güzel galiba abi.
<laughs> Bu güzel ya.
Bu acı kafalı.
Güzel. Evet.
Oo güzel o.
Güzel güzel.
Bakacağız. Ben gidiyorum yolundayım. Arkadaş önümü kesiyor. Çek çek. Bak bunu da çek. Bak kafayı da çek.
Geldi. Çektim. Çekelim.
Bak bak bak.
Oh, oh. Geldi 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 geldi.
Lida mı o?
Oh.
Oo güzel.
Oo.
Bir tavalık.
Oho.
Allah.
Allah hadi gitti.
Ha, o bizim nasibimiz. Onu alacağım. Yemeklik lazım.
Devam.
Devam.
Balık zamanı.
üç yüz beş on.
Seri vuruyor balık abi.
Ne yapalım mı Semih?
Hoppa.
Oo.
Yapalım abi.
Güzel.
Vay be Semih abi.
Harika balık geliyor.
Harika bir balık geliyor sanki.
Harika.
İki değil abi o kadar daha.
<laughs> Aha.
Aha.
Bak bak bak.
Hadi vay vay vay.
Kamışa bak kamışa.
Ke- hemen kepçeyi ver, kepçeyi ver, kep kakıç getir.
Kakıç ver kakıç. Kepçeye sığmaz bu.
Kepçeye sığmaz ha.
Isparozun yaptıklarına bak.
Oha.
Oo.
Isporoz değil bu artık. Biraz da utanmazsa çupra alacak.
Kamışı elinden alıyoruz yalnız.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs> Ey maşallah. Güzel mi?
Şey yok, mikrojik her şeyi atlıyor ya. Bu nedir ya? Kendinizi görüyor musunuz?
Evet.
Evet.
Vallahi. <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Günün kısa özeti, su üstüyle biraz kofana, levrek denedik. Aslında levreğe gittik. Levrek dışında her şey geldi. Değil mi?
Evet abi.
Evet.
Baraküda. Balon.
Hani beş kiloluk levrek geliyordu, ne oldu? Videonun başına hava atıyordun.
Levrek geldi. Tek tek hareket oldu abi. O da.
Bir hareket yaptı evet ama almadı, onu da biraz nazlıydı herhalde. Zaten levreğin havyar dönemi değil mi biraz?
Evet.
Ondan nazlı. İyi ki de gelmedi, boşver. Kofana daha iyi.
Kofana.
Mırmırlar geldi. Jig de çok keyifliydi ya.
Jig'le güzel mırmırlar aldık.
Evet, o da benim için yeni bir deneyim oldu ilk defa. Öyle jigle küçük balıklarla güzel eğlendik. Daha önce Semih o baby jiglerle çok güzel takoz çupralar, iri e, mırmırlar, başka?
Çupra. Barbun, mercan, ahtapot, kalamar, dil balığı.
Barbun, mercan. Ya o jige gelmeyen gelme kalmadı ya.
Evet.
Vallahi evet.
Ama bugün nasip değil mi?
Neymiş?
Günün özeti arkadaşlar böyleydi. Biz keyif aldık. Çok balık olmadı ama olsun, yapacak bir şey yok. Elle her şeyde çok balık olması şart değil. Maksat bir ara gelip güzel vakit geçirmekti. Bak bizim için yeni bir deneyim var.
Aynen.
Baby Jig de demek ki güzel avlar yapılıyor.
Ve
Daha, daha sonra yaparız yine onu. Değil mi?
İnşallah abi tabii her zaman.
Başka meralarda, Semih'in meraları var, takozlara gideriz bir gün. Sonra Orkinos'a,
bol balıklı günler.
Baharda
Orkinos zamanı gelsin, bir de Orkinos avı yaparız. <laughs> Abone, beğenip abone olmayı unutmayın.
Balık zamanı.
Seviliyorsunuz, selametle. Bir kusurumuz olduysa affola.
Görüşürüz.
Bir dahaki avda görüşürüz inşallah. Hadi selametle. Oo. Dönüyorum.
Bak bakalım. Gelmiş mi?
bir daha bir daha yollasana.